Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed. Et-tayyibin et-tahirin. Arkadaşlar, bir önceki videomuzda Gadir Hum'un hadislerini kaynaklardan, ehl-i sünnet kaynaklarından size göstermiştik. Şimdi bugün aynı kaynaklara devam edeceğiz. Aslında kaynaklar o kadar çoktur ki gerçekten dile getirilmeyecek kadar çoktur. Ama maalesef bazıları farklı farklı adlar altında topladıkları için biz sadece belirgin olanları göstermeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu seferki kaynağımız Kütüb-i Sitte'nin hadis kitaplarından Sünnen-i Tirmizi cilt 3 sayfa 554, hadis numarası 3713. Arkadaşlar, bunları özellikle üstüne basa basa söylüyoruz ki kimse demesin vay efendim yoktur, yalandır. Bak, özellikle söylüyoruz. Ya biraz insaflı olsanız, bir de kendiniz bu konuları araştırsanız inan ki her şeyi çok apaçık göreceksiniz. Bir kere insanlar taassubu bırakıp bir de körü körüne bağlılığı bırakıp biraz objektif, biraz da ufku açık bir şekilde kaynaklara yönelirse inan ki böyle gün gibi ortadadır. 3713. numaralı hadis. Ebu Sariha veya Zeyd bin Erkam. Rivayete göre Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Ben kimin velisi ise Ali de onun velisidir diye dile getirmiştir böyle kısa bir rivayetle. Arkadaşlar, diğer bir kaynak ise Eddurul Mensur Celaleddin Suyuti cilt 5 sayfa 176 Maide suresinin 3. ayetinin tefsirinde bunu dile getirmiştir. İbni Merduye ve İbni Asakir'in istinadıyla bildirdiğine göre Ebu Said el-Hudri'den Resulullah aleyhissalatu vesselam Gadir Hum günü Ali'yi görevlendirip onun velisi olduğunu ilan ettiği zaman, onun velisi olduğunu ilan ettiği zaman, yani kendisinden sonra veli, kendisinden sonra imam, kendisinden sonra halife olduğunu belirttikten sonra bugün dininizi kemale erdirdim ayeti indi. Daha önce de biz ayeti dile getirmiştik birinci videomuzda. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ali veli, imam, halife kendinden sonra tayin ettikten sonra bu ayetin o gün indiğini söylüyor. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Yani din İmam Ali'nin kendisinden sonra halife, imam olarak seçilmesiyle kemale erdi. Yani onun seçilmesiyle din kemale erdi. Niye? Çünkü eğer ki o devam etmiş olsaydı, imameti devam etmiş olsaydı kesinlikle dinde bozmalar ve sapmalar olmayacaktı. Ama nefslerine zulmedenler Ona karşı çıktılar ve hilafetine karşı durdular. Sonra İbn-i Merduye, Hatip ve İbn-i Asakir bir istinatla bildirdiğine göre Ebu Hureyre der ki Gadir Hum günü Zilhicce'nin 18. günüydü. O gün Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ben kimin Mevlasıysem Ali de onun Mevlasıdır diye buyurdu. Sonra Yüce Allah bugün dininizi kemale erdirdim ayetini indirdi. Celaleddin Suyuti Durul Mensur tefsiri dileyen bu alimden de yani ehl-i sünnet aliminden de bunu öğrenebilir. Şimdi arkadaşlar bu seferki başka bir kaynak. Gerçi hadis kaynaklarında bundan da geçiyor da. Hayatul Sahabe. Ehl-i Sünnet'in Hayatul Sahabe Muhammed Yusuf Kandehlevi cilt 2 sayfa 488 diyor ki Rebbah bin El-Haris şöyle anlatıyor. Ensardan bir grup Küfe'nin Rehbe denilen mahallesinde bulunan Hazreti Ali'nin yanına gelerek selam senin üzerine olsun ey Mevlamız Efendimiz dediler. Bunun üzerine Hazreti Ali onlara siz de benim gibi Arap olduğunuz halde nasıl oluyor da ben sizin efendiniz oluyorum buyurdu. Onlar da şöyle cevap verdiler. Biz Gadir Hum gününde Hazreti Peygamber senin işaretle ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır buyurduğunu işittik. Bu da bu şekilde bir rivayet getirmiş. Aynı şekilde Hayatul Sahabe kaynağında bu sefer cilt 4 sayfa 90 Zeyd bin Yusuf, Said bin Vehb ve Amr bin Zimer şöyle anlatıyor. Hazreti Ali bir gün bizleri toplayarak içinizde Hazreti Peygamber'in Gadir Hum'da denilen yerde benim hakkımda söylemiş oldukları sözlerini işitenler ayağa kalksın dedi. Bunun üzerine 13 kişi ayağa kalkarak şunları söylediler. Allah için şahitlik ederiz ki o gün peygamber orada bulunan Müslümanlara ben sizlere kendi nefsimden daha yakın değil miyim? Nefislerinizden daha yakın değil miyim diye sordu. Onların evet ey Allah'ın Resulü demeleri üzerine sözlerine şöyle devam etti. Şunu biliniz ki ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır. Rabbim ona yardım edene yardım et, onu seveni sen de sev diye buyurmaktadır. Ve hadis devam ediyor.
Ona yardım edene yardım et, onu seveni sen de sev, ona düşmanlık yapana sen de düşmanlık yap devamında buyurmaktadır. Bu da Hayat-ı Sahabe kitabında geçen bir kaynaktır. Arkadaşlar, biz kaynakları elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz. Bakıyoruz ki bu kadar kaynağa rağmen birçok ehli sünnet alimi adı altında televizyon programlarında medyatik olmuş, para için dinini satan bazı kişiler çıkıyorlar. Efendim yok efendim Ali dost olarak göstermiş onlara, arkadaş olarak göstermiş onlara, yardımcı olarak göstermiş onlara. İnsaf lazım biraz. Bu da Mizan tefsirinden, El Mizan tefsiri, bu Ehl-i Beyt'in bir tefsiridir, Şiilerin bir tefsiridir. Bir tane de kaynak onlardan getirelim. O da aynı şekilde Maide suresinin 3. ayetinde tefsirini yaparken konuyu uzun bir şekilde ele almış. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam halkı Gadir Hum'a çağırdığı gün orada bulunan bir ağacın altında dikenleri ve çer çöpü toplayıp atmalarını emretti. Bunun üzerine ağacın altı temizlendi. O gün Perşembe günüydü. Peygamberin insanları Ali'ye çağırdığı gündü. Ali'nin kolundan tutup kaldırdı. Öyle ki insanlar koltuk altının beyazlığını görebiliyorlardı. Daha birbirinden ayrılmamışlardı ki bugün sizin için dininizi olgunlaştırdım, size nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'a razı oldum ayeti indi. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam dini kemale erişinden, nimetinin tamamlamasından, Rabbinin risaletinden ve Ali'nin velayetinden razı oluşundan dolayı Allahu Ekber dedi. Sonra şöyle buyurdu. Allah'ım onu veli edinenin velisi ol. Ona düşman olanın düşmanı ol. Ona yardım edene yardımcı ol. Onu terk edene sen de yüzüstü bırak. Sonra Hasan bin Sabit'in bununla ilgili uzunca bir şiiri var. Ve bu şiirde geçmektedir. Arkadaşlar bu da buradan bir kaynaktır. İmam Ali'nin hilafeti, İmam Ali'nin imameti ve velayeti Allahu Teala'nın gönderdiği ve indirdiği ayetlerle sabittir. Her kim ne şekilde bunu inkar etmeye çalışırsa sadece kendi acizliğini ve kendi zayıflığını ortaya koymak içindir. Yani bu ne demek oluyor? Gündüzün ortasında güneşe karşı gözünü kapamak gibi oluyor. Arkadaşlar biz elimizden geleni yaparaktan ehl-i sünnet kaynaklarından onların Kütüb-i Sittesi, Hayatul Sahabe veya Müsned adlı kitapları, mezhep imamlarından Hadis kaynaklarından dile getirdik. Bunlara bilgi sahibi olmanız için, hani insanlar bilmese sorumlu değil. Şimdi biz bunları size bildiriyoruz. Siz de bunları okuyun, bunları değerlendirin. Biraz akıl süzgecinden geçirin. Doğru mu yapmışsınız, yanlış mı yapmışsınız, haksızlık yapmış mısınız, yapmamış mısınız? Kendinizi bir hesaba çekin ve inşallah Allah size hidayetini nasip eder. Allah hepinizden razı olsun.